Arkadaşlarımıza merhaba. Afrodit'in yerini koyduk, sıcak yaptık. Muşlu ışık diyor bana. Muşlu olmasa işimiz kötü. Bunun kısa bağladım. Atlıyor gene de. Burası çok sıcak, bayağı bir sıcak. Şimdi ona su su getirdim.
Kalk oğlum, kalk oğlum.
Aga bunu bir yardım etsene verek. Dökülmesin de. Yeri ıslanmasın. Bugün arka, bugün arkasından kan geldi aga. Düşük yaptı sandık vallahi.
Allah.
Ben diyorum şimdi değil mi?
Çok güzel köpek ha. Tam çoban köpeği.
Şey ya. Akbaş. Oo, bunu sarsıyor oğlum lan.
Oğlum kö köpek çok kuvvetli baksana. Hayır oğlum.
Şimdi aga bunu bir mama getirelim. Şimdi bir de bu hamile ya.
Hı.
Sen ışığı bana ver aga istersen.
Al aga.
Hem böyle daha eşit olur. Bir dakika. Heh, tam bunun önünde gitsin böyle. Arkadaşlar Afrodit böyle duruyor. Suyunu şuraya koydum. Altı full saman. Bayağı bir saman. Bir çuval saman yedik.
Mama da var ha.
Maması evde. Şimdi onu da getiririm.
Aha orada da var. Orada azıcık var ama sen yine de getir.
Ha, onları yememiş.
Çok güzel köpek. Aa oğlum. Kafası benden, benim ben, benden iki katı ha baksana.
Timsah kafa aga.
Aferin oğlum ha.
Şimdi. Aga sen ışığı tut.
Tutayım aga.
Arkadaşlar şimdi ben bunun mamasını getireyim.
Ha ne oluyor lan?
Şa e, telefon sarsılmasın. Mamasını getireyim, ondan sonra görüşürüz. Bak. Arkadaşlar yeniden merhaba. Mamayı getirdim aga. Işığı mamaya tut. Şöyle mamamız var.
Selamünaleyküm gençler.
Aleykümselam.
Videonuz bol olsun.
Sağ ol.
Like'lar çok olsun.
Goody maması. Marka. Aga biz bunu nasıl koyabiliriz? Dur dökmeden. Çok, dur aga. Vallahi sar atlıyor. Aga.
Dur oğlum. Dur aga ben bunu böyle tutayım seveyim.
Biz bunu aniden. Aga sen bu kamerayı bana tutsana.
Sen gir içeri.
Tutayım. Evet arkadaşlar, Yusuf'un kanalına abone olmayı unutmayın. Abonelerinizi bekler.
Aga ben bunu nasıl koyayım? Dur bakayım.
Şöyle tutalım arkadaşlar, daha net görürsünüz.
Dur bakayım.
Bakalım arkadaşlar, şöyle yakınlaşalım.
Dökülme. Of dökülmedi aga. Ver şimdi bana kamera istersen.
Alaga.
İyi ki dökülmedi ama. Ya bakayım Afrodit.
Ağlamış oğlum köpek.
Yok aga onun gözleri hep yaşarıyor. Krem sürüyoruz gene geçmiyor. Aga mamayı tutsana bir. Bakayım döküldü mü?
Yorumlarda benim kanalım var. Abone olmayı unutmayın, değil mi Yusuf?
Aynen. Aga benim onu düzeltmem lazım. Ya da kalsın öyle yer. Arkadaşlar gördüğünüz yerini. Her neyse arkadaşlar görüşürüz. Kendinize bakın. Bay bay.